Akyaka'ya giden yolun ortasındayız şu an. Bunların hepsi kendi bahçeleri. Susam üreticiliği de yapılıyor arkadaşlar Marmaris'te.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdi bir şeyler yedik. Akyaka'ya doğru gidiyoruz. Orada yapmak istediğimiz birkaç tane şey var. Geçtiğimiz senelerde orada bir otele gitmiştik kahve içmeye ve şöminesi vardı. Atmosferi çok güzeldi. Şimdi oraya gitmek istiyoruz. Umarım açıktır. Olmazsa Akyaka'da sandalyelerimizi kurup oturmak istiyoruz.
Güzel bir Akyaka turu yapacağız.
Nehrin kenarında.
Evet.
Evet. Size güzel görüntüler çekmeye çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Şu an Gökçe Köyü'ndeyiz arkadaşlar. Her sene geldiğimiz ve portakal suyu aldığımız bir yerdeyiz. Burası da bahçeleri, geçtiğimiz senelerde yine gelmiştik. Şu bahçenin içerisinde gezmiştik. Eski videolarımızdan hatırlayan arkadaşlar vardır belki. Ve izin alıp bahçeye geldik. Bir taraftan portakal suyu içerken bir defa da bu muhteşem bahçeye ait ağaçların arasında geziyoruz.
Meyve sularımızı içiyoruz. Bu arada portakal, nar ve limon var içinde.
Çok güzel arkadaşlar. Yani mükemmel bir karışım.
Çok güzel bir tadı var.
Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın.
Her şey dalından muhteşem ve doğal.
Bakın, görün. Bakınız. Görünüz. Çok güzel.
Güzel.
Mükemmel hayat. O kadar bereketli ki. Bakın hep yerlere dökülmüş. Maşallah diyelim bereketine. Dallar taşımıyor artık neredeyse. Bakınız, görüyor musunuz? Bakınız. Dallar taşımıyor.
Evet arkadaşlar, bahçeyi gezdik biraz. Görebildiğimiz kadarını gördük. Şimdi tekrardan yola koyulup istikamet Akyaka diyoruz ve marşımıza basacağız. Akyaka'da yine Akyaka'ya doğru giderken daha doğrusu yolda çekebildiğimiz kadar görüntü çekeceğiz. Kameramanımız Sibel eşliğinde.
Ben de. <laughs>
Orada da umarım sizinle yine güzel bir görüntüde görüşürüz.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bunların hepsi kendi bahçelerinde el emeği, göz nuru toplanıp ondan sonra burada satışa sunuluyor arkadaşlar. Gelirseniz Marmaris'ten Muğla yönüne doğru Gökçe köyündeki en son yer.
Biz de meyve sularımızı aldık.
Evet, biz de meyve sularımızı aldık.
Ve mandalinalarımızı aldık.
Mandalina aldık. Biraz keyif yapacağız. Bu arada sadece portakal falan da değil.
Evet.
Burada susam üreticiliği de yapılıyor arkadaşlar Marmaris'te. Çok fazla susam üretiliyor. Hatta sanırım Türkiye'de en fazla üretilen yer Marmaris diye biliyorum. Doğru mudur abla? Marmaris değil mi? Türkiye'de en fazla susam üretildiği yer. Gökova'da değil mi? Gökova'da, evet. Gökova'da üretiliyor arkadaşlar susam. Bu arada çok araç geçiyor buradan. Tam yol kenarı olduğu için biraz bağırarak konuşmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Evet, burası Marmaris'ten gelen yol. Muğla'ya doğru giderken son yer, ablanın yeri. Gelirseniz sizinle ilgilenirler. Haydi bakalım, biz yollara düşüyoruz.
So close your eyes. Do you feel the same? Only thing that matters, without shame, I will let you in into my mind's
Şu an okaliptüs ağaçlarının arasından mükemmel bir yoldayız. Burayı bilenleriniz mutlaka vardır. Burası Aşıklar Yolu. Gökova Körfezi'ne giden, Akyaka'ya giden yolun ortasındayız şu an.
Bizim her sene mutlaka Marmaris'e geldiğimizde buraya uğradığımız bir yer.
Geldiğimiz ve evet uğradığımız bir nokta. Şurası da Akyaka'ya doğru giden yol. Buradan çıkıp Akyaka'ya doğru devam edeceğiz. Orada tekrardan görüşürüz.
Şimdilik hoşça kalın.
The contrasts of our souls.
Akyaka merkezdeyiz. Şu an sahile doğru geçiş yapıyoruz. Migros'tan içecek bir şeyler aldık. Sahile doğru geçiyoruz. Orada biraz günün tadını çıkaracağız. Hadi bakalım etrafı izleyelim biraz. Ve evet, geldik. Şu an Akyaka sahildeyiz arkadaşlar. An itibariyle buradayız. Kampanya yapmışlar. 2 kişilik menü. Alın sevdiklerinizi gelin. Yazın tıklım tıklım olan plaj şu an seyrek.
Ama yine de insan var.
Ya da hatır sayılır kalabalık var tabii ki.
Var.
Evet, şu an güzel bir mekan gördük. Yücelen Otel, Restoran, Kafe. Bir içeri doğru girelim. Fiyatlara bakalım. Eğer oturup bir şeyler içebileceğimiz gibi bir yerse biraz dinlenebiliriz burada. Bu arada içeri bayağı güzel dizayn etmişler. Azmak Nehri'nin, Azmak'tan, nehir değil daha doğrusu, Azmak'tan gelen su. Çok tatlı bir değirmen yapmışlar şuraya. Görüyorsunuz. Çok tatlı bir değirmen olmuş. Evet. Şurada bir tane tombiş yatıyor. Şu manzara bakar mısınız arkadaşlar? Mükemmel değil mi? Gerçekten müthiş bir manzara. Evlat. Merhaba. Merhaba.
Kuyruğa bakar mısın?
Merhaba.
Vereyim mi ben onu biraz?
Muğla Belediyesi'nin pazar yeri gibi bu arkadaşlar. Böyle el emekleri, el işleri burada satılıyor. Evet. Kolay gelsin. Merhabalar. Tabii yazın daha kalabalık olduğu için kışın tezgahların birçoğu kapalı oluyor. Yazın geldiğinizde burası cıvıl cıvıl, rengarenk ışıklar içerisinde çok daha güzel bir atmosferi oluyor.
Ay, şurası ne kadar güzelmiş. Tamam.
Denize çıkan yolları çok seviyoruz. Hele bir de şöyleyse. Şöyle bir yol var burada arkadaşlar. Bakınız. Şu güzelliğe bakar mısınız?
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head. But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? I've been running circles, trying to catch my breath.
Şu an Akyaka İskele'deyiz. Buradan günlük botlar kalkıyor. Azmak Nehri'ni dolaştıran botlar var.
I've been trying everything
30 TL'ymiş fiyatı.
Ücreti 30 TL'ymiş. Yarım saat tur yapıyorsunuz.
but I ain't got nothing left.
30 lira. Şu botlara biniyorsunuz. Bu botlarla Azmak Nehri'ni gezip tekrardan sizi buraya geri getiriyorlar.
And I know there's so much more to this life,
Ücreti 30 TL, bir kez daha hatırlatmış olalım. Yapmayı düşünen arkadaşlar varsa 30 lirayı verecekler ve gezecekler.
but it's hard to see it clearly.
Yeah, I try my best, but nothing
Ve sağ tarafta hep botlar duruyor arkadaşlar. Bunlar farklı yerlere gidiyorlar.
I need you now, so
Nereye gidiyorlar bilmiyoruz ama gidiyorlar bir yerlere. Küçük olanlar da Azmak Nehri'nde dolaşıyorlar. İsterseniz özel kiralayıp balık avına falan da çıkabiliyorsunuz. Tamamen sizin kaptanla olan anlaşmanıza bağlı.
everything I can, but I ain't got nothing left. I've been running circles, trying to get my
Evet, suya atıyorlar. Yüzüyorsun. 3 dakikada yüzme nasıl öğretilir öyle. Suya atacaklar, ayakta kalacaksın. Ondan sonra öğrendin işte. Hayırlı olsun.
I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost.
Evet, buradaki arkadaşlar da Akyaka'nın en büyük simgelerinden Kaz kardeşler. Kazlar Akyaka'nın en büyük simgelerinden. Sibicim çok güvenme onlara. Onlar biraz gergin arkadaşlar. Kazlar biraz sinirlidir. Saldırabilirler söyleyeyim. Çok da güvenme. Dostlar.
Stop looking for the answers, and you'll find what you've got. I met a young man searching for glory. I took out an old pen And wrote in my story. Then I kept walking on down the road. When your time is up, it's time to go. I pray he reads what's on the note and takes to heart what I wrote. I said, son, when you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers, and you'll find what you've got. When you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen.
Bu da burada bulunan vahşi kuşlardan biriymiş. Kerkenes. Kerkenes türü kuş. Akyaka'da bulunan kuşlar arasındaymış. Evet arkadaşlar, güzel bir günden Akyaka'dan devam ediyoruz gezimize. İnsanlar sandalyelerini getirip oturuyorlar. Kafelerin, mekanların sandalyelerinde oturuyorlar. Yiyorlar, içiyorlar, arkadaşlarla sohbet ediyorlar. Güzel. Hava çok güzel. Ambiyans güzel. Huzurun tadını çıkarıyorlar.
Oh, my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve.
Bakınız arkadaşlar, şurada eski Akyaka evleri varken burada günümüzün evleri yapılmış. Aradaki farkı görebiliyorsunuzdur sanırım. Burada bu güzel yapı varken yanına şöyle çirkin yapıların yapılması hiç hoş olmamış bence. Arkadaşlar, hava bozmaya başladı. Yavaş yavaş gün ışığı giriyor. Ve sanırım yağmur bulutları gelecek. Şu an tam Akyaka plajındayız. Muhtemelen burada oturup bir şeyler yiyeceğiz. Sonrasında da ufak ufak eve doğru çekilmeye başlarız.
All your life you've tried to be a good man and say did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good.
Evet arkadaşlar, şu an Mosso'dayız. Dışarısı biraz soğuktu. O yüzden içeri geçtik rüzgar çıktığı için. Yemek siparişi verdik. Yemeklerimiz gelince bakalım neler istemişiz. Bu arada Mosso'nun ambiyansı böyle. Aşkım. Ambiyansı çok güzel. Biz çok beğendik. Gelen arkadaşlara da tavsiye ederiz. Arkadaşlar ilgililer ve hızlı bir şekilde çalışmaya çalışıyorlar. Bayağı beğendik biz burayı. Güzel. Bizimle. Genel anlamıyla içerideki ambiyans çok güzel. Çok tatlı bir mekan yapmışlar. Fiyatları da normal, ortalama. Örneğin bir noodle, sebzeli noodle 109 TL. Biralar 74, 69 o bantlarda. Gelinebilecek bir mekan. Keyifli bir mekan. Bakalım yemekleri yedikten sonra son durumu, son fikirlerimizi sizinle paylaşıyor olacağız. Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Şu an güzel bir günü batırmak üzereyiz. Batırmak derken gün olarak batırmak üzereyiz. Gün bitiyor artık. Güneş şu tepenin arkasından yavaş yavaş bize veda ediyor. Biz de akşam yemeğini yemek için Mosso adlı mekanda siparişlerimizi verdik. Hemen size şöyle mekanı da göstermiş olalım. Mosso gelecek olan arkadaşlara tavsiyemiz olacaktır. Şöyle bir sahilde bir yürüyüş yapalım, bir bakalım. Az önce burası tıklım tıklım doluydu. Şu an yağmur olduğu için insanlar yavaş yavaş gitmeye başladılar. Evet. Şuradan görüyorsunuz. Bu taraf Gökova Körfezi. Gökova Körfezi o açık olduğu için ön tarafı sürekli rüzgar alıyor. Ve rüzgar aldığı için de dalga hiç bitmiyor. Yaz kış sürekli dalga olur burada. Onun sebebi de körfez olması.
Şurada görüyorsunuz bir karartı var. O karartı yağmur olduğunun işareti. İleride açıklarda yağmur var ve muhtemelen o yağmur yakın sürede bu tarafa doğru gelecektir. Biz de çok geçe kalmadan yavaş yavaş Marmaris'e doğru hareket edeceğiz. Bir an önce kendimizi eve atmamız gerekiyor. Ama önce yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten hemen sonra. Evet, tam zamanına geldim sanırım. Yemeklerimiz de geldi. Ben her zaman olduğu gibi 4 peynirli pizza sipariş ettim. Ortaya noodle istedik. Bir de sushi'miz var. Sushi'miz de gelecek. Noodle geldi zaten. Sushi gelecek. Evet. Bu da 4 peynirli pizzamız. Bakalım lezzeti nasıl? Onu da hemen sizlerle paylaşacağım.
Bugünü çok güzel bir şekilde sonlandırdık. En son yemekte video çekmiştik. Yemek mükemmeldi bu arada. Gerçekten geleceklere şiddetle tavsiye ediyoruz.
Evet, gerçekten güzeldi.
Pizza seven arkadaşlar, ben 4 peynirli pizzaya bayılırım. Mükemmeldi. Uzak doğu yemekleri de aslında çok güzeldi.
Aynen. Bu arada ben de bir şey eklemek istiyorum.
Sushi, noodle çok güzeldi. Evet.
Yiyeceklerin kalitesi, hizmet, çalışanların güler yüzlülüğü gerçekten çok çok güzeldi. Yani en önemli unsurlardan biri de bunlar bence. Yani biz çok memnun kaldık. Sonrasında hatta gün batımını görünce bir kahve içmeye karar verdik tekrardan. Aynı mekana oturduk.
Evet, oturup Türk kahvesi ve içtik orada, bir keyif de yaptık. Günü batırdık.
Evet. Dış bölümünde içtik kahvemizi.
Şimdi de aynen eve doğru hareket edeceğiz. Arabaya doğru geçiyoruz. Sizlere veda etmek istedik. Umuyoruz siz de videoyu izlerken eğlenirsiniz bizim kadar. Biz çok çok eğlenmiştik. Gelmek isteyen arkadaşlar da hiç tereddüt etmeden Mosso mekanına gelebilirler. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.